Pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown.
Ty ta fale jetën time, vetëm ty t'kam, habibi. Ty ta fale jetën time, vetëm ty t'kam, habibi.
Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Bu video günün hangi saat diliminde izliyorsanız umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur ya da geçirmişsinizdir. Uzun bir aradan sonra kaisa ile birlikte tekrar karşınızdayız. Neden kaisa aldım? Şimdi hemen onu söyleyeyim arkadaşlar. Mistik itemler tamamıyla değişti. Ne alsam diye düşünüyorum, hangisini alsam diye düşünüyorum, bilmiyorum hangisini alacağımı. Ama ben Navori ile başlayayım. Navori nereden çıktı? Guinsoo ile başlayayım arkadaşlar. Haydi hayırlısı olsun diyelim, ilk adımımızı dışarı atalım. Şimdi birçok itemde değişiklik oldu. Bunlardan tabii ki de en çok değişikliği ADC'lere geldi. Nasıl ADC'lere geldi? Artık bildiğiniz gibi Kraken'le Ölümsüz Kalkan Yay Mistik itemden çıktı. İkisini aynı anda kullanabiliyorsunuz. Hani Kraken'in kritik vuruşunu, işte bu üçüncü vuruşunu azalttılar. Çıkarttılar, o artık yok. Ölümsüz Kalkan Yayın kalkanı var mı yok mu onu tam emin değilim. Var mı kalkanı?
Neyi?
Ölümsüz Kalkan Yayın. Var mı?
Hı hı.
Varmış. Guinsoo'yu da artık mistik item yaptılar. Bunun yanına Ebedi'yi eklediler. Şimdi bir sonraki videoda büyük ihtimalle Samira olur. Samira'ya da Ebedi ile başlangıç yaparız. Tertemiz bir başlangıca sahip oluruz diye düşünüyorum. Birçok item değişti. Özellikle şeye de çok fazla değişiklik geldi. Artık Draktar'ın görünmezliği azaltıldı. Daha doğrusu hiç görünmez olmuyor ama 3 saniyelik bir dokunulmazlığa sahip oluyorsunuz. Yani şey gibi düşünün. Görünmez değilsiniz ama dokunulmazlığa sahipsiniz 3 saniye boyunca. Şuradan hemen yardım edelim. Youmu'yu mistik item yaptılar. Artık Youmuu çıkılıyor. Bu şekilde birçok şeylere geldi. En son ileride şey demişti bana. Tanklara farklı bir item gelmiş.
I like it here. I just won't stay.
Meta'da Xayah var.
Vallahi bunun Q'sunu nasıl geliştireceğim onu düşünüyorum şu anda. Yani o bir tık sıkıntı oldu benim için ya.
I'm right here.
İlk defa oynuyorum bu arada bu build'i. Bakalım inşallah işe yarar umuduyla karşımızda da Xayah Rakan ikilisi var. Şu anda metada olan şampiyonlardan birisi Xayah. W açalım. Aa, çok güzel, evet. Sen yer mi?
Forgiveness is
Evet, öldü.
serve.
Ölümsüz kalkan yayı açıldı. Neyi? Ay ölümsüz kalkan yayı nereden çıktı? Lethal temposu açıldı. Kule altında kalalım biraz.
Oh,
Nasıl olsa ittirecek bir şekilde.
calm.
İlkili aslında Rakan'ın alması bir tık güzel, bir tık kötü. Asisti var Xayah'nın da. Şöyle bir kule altına çekelim şunu. Geldi aynen. Xayah.
I can make a difference here.
Xayah. Rakan çok hareketli olduğu için bir tık Lux'ı beklememiz lazım. Lux da çok yavaş geliyor maşallah, arkasından sanki bana tır çekiyor.
Attack them and theirs.
Evet, Lux'a geldiğine göre Lux Rakan var, dikkat et.
It's a good day for a hunt.
Aslında Xayah'ya oynayabiliriz. Ama Lux'ın tutması lazım Xayah'ya oynayabilmem için benim. Kanka bunu tut.
I came state the truth.
Xayah fokus. Rakan'la hiç savaşmayacağım çünkü çok fazla atlama kaçması var.
I came back for the others who could not.
İtemleri bilmediğim için de çok şey oynayamıyorum şu anda. Bir totem bırakalım ya. Bir şu anda şey oldum. Karşısı Notch.
This is my purpose. Learn from it.
Tuttun kız. Hadi lan. Çok güzel. Öldü mü? Hayır. Hayır.
Survival is an Instinct is
Ya helal. Çok güzel oynadık orayı. Nice. Şeyin takibi çok güzeldi bu arada.
I will make a difference here.
Lilia'nın takibi efsaneydi. Lilia olmasaydı büyük ihtimalle ölüyorduk. Acaba Lilia İlayda mı oynuyor? Hayır. İlayda Kapta. Qiyana geliyor. Öldük mü?
Hold our ground.
Kaçtık mı?
Attack them in theirs.
Kaçtık mı? Vallahi kaçtık. Aha. Ya hayır ya. Ucundan var ya. Neyse dur şöyle işaretleyelim şunu. Evet. Yeni çıkan Guinsoo itemini alacağız. Şunu alalım. AP de veriyor aslında. AP değil de tamamen AD mi oynasak bilemedim ki ya. Neyse AP iyidir.
They have no idea what lurks just below us.
AP'den de vursun. Sağlık olsun. Şeyi de AD itemine geçirmişler. Nash'i.
CS'den çıkabilir miyim?
Nashor'u da çıkartmışlar AD itemine. AD tarafından alabiliyorsun.
CS'den.
Büyücülere bakalım. Büyücülerde değişiklik yok. Buna bakalım. Guinsoo buraya da yerleşmiş.
Bye.
Meta'yı artık tamamen değiştiriyorlar arkadaşlar. Tankları eriten bir tane itemimiz vardı. Onu da kaldırdılar. Ama o itemi kesinlikle alacağım ben tekrar. Yani şimdi alacağım birazdan.
Kanka o koridorda base atılmaz ya. Salak.
I'm back.
5.24.
Tuttu mu? Yok, tutmadı.
İntikam bulamadım da geç.
Tamam. Şimdilik
Exploit their weakness.
29, 29,
rakam üstümüze atlamasın diye çok sağ kol yapıyoruz. Birazcık.
Do not run.
Şimdi bütün şampiyonları şey yapmayı düşünüyorum. Yeni itemlerle oynamayı düşünüyorum. Mesela ileride bana şey dedi. Samira'ya ve Draven'a artık ebediyle başlangıç yapıldığı için tek atıyormuş ebedi bitince. Onu deneyeceğiz. Ama ölümsüz kalkan yayı olmadan Samira ne bileyim içeri girip çıkan bir şampiyon olduğu için kendisi ölümsüz kalkan yaysız çok çabuk kırılgan olur diye düşünüyorum ben. Yani ne kadar doğru düşünüyorum bilmiyorum. Onu oynamadan işte göremem.
Kanka o kadar minyon varken sen nasıl beni öldürebilecek bir aşamaya getiriyorsun?
Totem var burada.
Nerede?
Arkanda ileride tam base attığın yerde.
Exploit their mistakes.
Göndersinler, pushlasınlar. Hiç hiç hareket etmeyelim. Biz zaten oradan bir kilimizi aldık çıktık.
Just
Abi Reyna kullansan mı kanka?
Uyuttun mu? Altı mısın? Uyuttum. Kanka onu değil, onu değil Xayah. O çok çabuk kaçar. Hiç gerek yok onu kullanmaya.
flight. Only now I
Kim var orada? Hiç gerek yok. Yaklaşmayacağım. Birazcık açılacağım.
Come on, let's go.
Kanka bak sinek.
Aldım. Çok güzel oynadık, oraya çıkalım.
Get up, stand firm.
Ay ah yardım istemekten öldüm ya.
Ahri yardım istemesi gayet normal çünkü şey açıldı.
Hayır sabahtan beri saçma sapan yerde base atıyor yardım istiyor. Ona base atıyor yardım istiyor. Sakin kanka.
Ben bir base atayım burada, çok durdum. <gasps> Allah'ım. Hayır.
Yok.
Hayır, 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 ne olur. Ya hayır ya.
Koridor üçünü bana korumuyor.
Hayır, kaçtım.
My sword hungers.
Plate alalım. Biz onlar orada ejder alıyorlar. Tek başına oh goldları cepledik. İkinciyi de alırız diye düşünüyorum.
I was spared for a reason.
Aldık. Minyon pushlayalım.
<laughs>
Çok güzel aldık. <laughs> Çok güzel.
That's three.
Ya yapma işte şunu kanka nasıl bu kadar hasar verebiliyor Gamze?
Ne item çıkmış ki?
Hiçbir tam çıkmamış daha. Yani saçma sapan bir hasarı var onun.
Bayağı para biriktirdik. Bir base atalım gelelim hemen. Xayah ne çıkmış?
Helal ya.
Ne oldu?
Güzel aldık da öldük. Şimdi yanına Kraken çıkıyoruz arkadaşlar Guinsoo'ya çıktıktan sonra. Bakalım eskisi gibi o kritiği yakalayabilecek miyiz?
A moving target lives longer.
Pek zannetmiyorum ama olsun. Bir dahaki maçta zaten Samira deneyeceğiz. Samira'dan sonra da tekrar bir ebedili bir başlangıç yaparız full kritikle. Kayıp şöyle işareti verelim.
One mistake is all it takes.
Gerek yok. Kuleye vursak. Gitsem mi ki? Alamam ama gidersem. Hiç durum yok.
Power, not hate.
İşte iteme güvenememek bu olsa gerek.
Void rule number 1. Don't die.
Daya burada bir yerde olması lazım. Aha. Çok güzel. Nice.
This is why I came back.
Birazcık sessiz bir maç oldu bizim için. Çünkü oyuna çok fazla odaklanmak durumundayım. Çünkü şu anda kanka sakin ol, sakin ol, kuleye al.
Everyone needs the void rules.
Noç geliyor. Gelmiyormuş.
Bendeydim o.
Sen de mi? Kuleye vur.
Just I am not afraid.
Tamam, ejderi alalım biz de, gel.
I kill so they don't die.
Nice ilo.
Güzel.
We need to
Bir base atalım gelelim. Şunu satsak 400 ediyor, şunu alırım.
Yapacak hiçbir şeyim yok ki. Adam kaç K? Gamze kaça kaç oynuyor adam?
Hı. Kim?
8'e 3 oynuyor, okey.
The monsters are.
O zaten.
We'll be ready.
Efsane bir takımımız var şu an.
I'll make sure of it.
Bu ne? Yeni çıkan support itemi mi bu?
Bakayım aynen.
Ha, çok güzel. Çok güzel görünüyor.
AD'ye dönmem lazım değil mi benim aynen. Bir tane mahvedeyim.
Üstüne gelince şey oluyor. Hareketleniyor itemler.
Passion for survival and hone that instinct.
Bir daha AP'ni arttırıyor.
Burası kayıp. Şöyle SS vererek de. Rakan da gidiyor çünkü o tarafa. Ahri, Ahri ona ölürsen Ahri gebertirim sen Ahri. Ahri.
Feed the beast, or be its meal.
Ahri şurada kesin. Allah seni var ya.
Gamze geldim. Gamze kaç. Kulenin altına kaç Gamze.
Var ya, var ya İlayda.
Be alone.
Gamze bir şeyler vur.
Aldım. Alamadım. Cana bak, sıçra attı, tutuştur attı.
Yapacak hiçbir şeyim yok ama.
Ya Ahri yani. Tapa gidiyorum.
Love.
İşte Kraken kaptığı için ona karşı yapabileceğimin yani hiçbir planı yok şu anda.
Survival.
Eskiden Kraken olsa okeydi ama şu an Kraken <laughs> normal item olarak çıktı. Bakalım nasıl bir fight izleyeceğiz.
This
Kuleyi düşürürüz diye umut ediyorum. Ama o şimdi kafa ata ata geliyordur bir yerlere. Evet. Evet. Ne dedim ben? Ne yapacağıma dair en ufak bir fikrim bile yok.
Ultim var mı? Zıt tarafa doğru kaç. Kaç. Niye savaşıyorsun ki? Eğer
İlayda kafayla kaldırdı ki beni.
kaç kaç. Devam et. Koş koş veriyorum ben buradan. Hadi var mı yok.
İlayda ultin var mı? Yapma.
Gamze hadi.
Yok, hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey vurmuyor, vurmuyor. Şu anda eşyam vurmuyor. Neyse sonunda hele şükür köyü geliştirebildik. Ahri oyna şuraya. Ahri ne yapıyorsun orada ya?
This world is changing. We
Yoğun bastı kaçtı ya.
Şu arkada Nocturne gördüm ben. Ulti mi bekliyorsun?
Thick skin always.
Ulti bekliyormuş. Kaçamadım.
Two tails.
Gamze hadi gittin oraya kurtaran hamleyi yaptın mı yapamazsın.
Birisi olsa yaparım da.
I return stronger than
Gamze ne yapıyorsun?
O şey sıçrasıydı ileride. <laughs> Korku sıçrası oldu. Benim D'de hazırdı. Korku sıçrası oldu benim için.
Okey.
Evet.
Sağ ol Ahri.
Ahri oyundan çıktı.
I like it here. I just might stay.
Açılamıyorum da var ya ama canı çok az gerçi ama bilemedim ya.
They will come. We'll be ready.
Kanka oynarım, ultim var. Şöyle W atsam ben bir baksam orada kim var kim yok.
Zaten direkt ölürsün. Orada totem var. Ya çarpıları mı yok? Aldılar mı? Aa, jungle'ları yok mu?
Her yerde totem var, şuna baksana. Totemsiz oynamıyorlar.
Forgiveness is
Birini tutması lazım.
so
Kanka tutsana adamı çarpma. Ya aa, ne olur ya Lilia Zeyni meyni kullan ya. Çok güzel.
Fear the void skin.
Aldım, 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 hadi.
Hadi alırsın onu.
Aldım. Çok güzel.
Tamam bara.
Baron olur mu bilmiyorum ki. Aa, kenar bot tapta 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 tap botta kenar yürü.
Yana bak.
Yürü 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 yürü.
I won't quit.
Gel.
You don't belong here.
Boş ver, göstere göstere alalım.
Al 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 al. Alırsınız değil mi?
Yani umuyorum. Geliyor.
Şunu kullanması lazım sadece.
Bu hikayede yanan ben mi oldum?
O ne demek?
I'll be back.
Aha. Yani işte. Adam yoğmuyor, basıyor üstüme geliyor, ulti kullanıyor yani. Teşekkürler Ahri. Nereye gidiyorsunuz tam olarak? Aha.
And your prey will show you how to kill it.
Dayan aşağı çıkmış.
16 olmama çok az kaldı. Lütfen ya. Lütfen. Ölmezseniz vallahi taşırmam bu oyunu.
Vallahi ölecek gibi hissettim ya, çıktım.
Çıkın oradan.
Kanka çık.
I can make a difference.
Gelişe bak.
Neredesin? Neredesin?
Ya ama yeter ya. Bütün skilllerimi basıyorum. Olmuyor. Adam üstüme atlıyor direkt. Yani sıçrayı tutuştura her şey atıyorum ya. Adam en mantıklısını yapıyor.
Void, I had no one.
İlk beni çıkartıyor valla.
I was a doomed outsider.
Benim telefonum.
Hı hı.
My turn.
Bir gidip item şey alsam, ayakkabı alsam gelsem nasıl olur? Burada birisi
Buna tutun bunu. Hadi buna Gamze bir şey.
yok.
Kim?
Şifa geldi. Ya geldi bela.
Ben buradayım ya.
Ultim yok.
Tamam çıkın base atayım ben. Şunu alacağım.
I'll be
Gitmeme izin vermiyorlar ki bizimkiler. Savaş içerisindeler sürekli. Al bunu. Bak. Allah rızası için bir ayakkabı alayım geleyim. Gençler durun ya. Evet bu kadar. Al bunu. Aa, helal ilo olsun. Sağlık olsun.
AFK'mız var Gamze değil mi kendisi? Maç alır. O kadar milyon alabilirler mi? Alamazlar herhalde.
O onu mutlaka tanklayacak.
Yok maç.
Cici.
a life.